İnsan ruhunu oluşturan tüm duygular arasında korku, insan doğasının en gerçek kanıtıdır. Sanatın korkuya dayalı gelişimi Orta Çağ'da gelişen resimde önemli bir yere sahiptir. Sanat tarihinde korku uyandıran resimlere bir göz atalım. İspanyol ressam Francisco Goya'nın Çocuklarını Yiyen Satürn resmi. Bu resim Roma mitolojisinde Satürn'ü tasvir etmektedir. Theodor Géricault'un Kesik Kafalar isimli tablosu insan anatomisinin parçalanmış kısımlarını içeren acı ve ölümü göstermektedir. Rubens'in Medusa tablosu Yunan mitolojisindeki ünlü yaratık Medusa'yı tasvir etmektedir. Caravaggio'nun ünlü tablosundan tam 8 yıl sonra yapılmıştır. Korkunç bir gülümsemeye sahip kızıl saçlı bir çocuk Giovanni Francisco'nun bu tablosunda figür yoldan geçenlere gurur ve utangaçlıkla bakmaktadır.